Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Yaz sezonunun en idealı, en coşku dolu yapımlarından biri olacak Kalp Yarası genç yıldızlarla usta oyuncuları bir araya getiren güçlü oyuncu kadrosu Hatay'ın eşsiz mekanları ve çarpıcı öyküsü ile A T V ekranlarında izleyiciyle buluşmayı gün sayıyor. Evet, ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.